Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Ceza konseriyle karşınızdayım. Bugün Ceza'nın, yani bugün dediğim tarih 2 Eylül. Videoyu ne zaman atacağımı bilemiyorum şu an.
Takiplerler.
Evet arkadaşlar, sonuç olarak ben <laughs> sadede geleyim. Ceza konserindeyiz. Burcu kardeşim gel dedi.
Dedim ki kanka acil Ceza konseri çok iyi gelecek.
Ve Cuma gününün stresini, yorgunluğunu atacak. Evet, şu an konser alanında pek fazla kimse yok. Melek Naz kardeşim de geliyor yolda. O da bize katılacak. Yine sahne önündeyiz. Hemen sahne önünü gösterelim şöyle. Şu açıyla sahne önü. Evet, Ceza buraya çıkacak.
Yani olabildiğince ön. En öndeyiz.
Sefo konserinden beri.
Sefo.
Sefo, tadım kaçıyor. Biliyorum. Zaman geçiyor. Evet arkadaşlar, ergenler şov yapıyor. Sahne hazırlanıyor şu anda. Heyecanla bekliyoruz. Evet, Fatih Terim sevgisi her yerde arkadaşlar. Fatih Başkan. Fatih Başkan. <laughs> Umarım biri yanlış bir şey açmaz. Arkadaşlar böyle konserlerde öne geçmeyin. Çok kötü bir şey. Kulaklarınız patlıyor. Ortam sessizde ilk defa şu an müzik açtılar. 1,5 saattir boş boş bekliyoruz. Ama Burcu Mutlu önde olduğumuz için. Sefo mesajlarıma cevap vermiyor. Şu an beni çok üzüyor. Bir hayranını kaybediyor. Gerçi hayran değildim ona. Sadece sesini seviyorum. Bilmiyorum Sefo neden mesajlarıma cevap vermiyor. Sefo. Sefo. Evet arkadaşlar, sahne önünde biz varız ama sahne arkasında tabii ki de Ecem Uyucu.
Çok güzelsin Pendik ya, vallahi billahi. Ne varsa, ne varsa. Teşekkürler. Şimdi en güçlü alkışı da yakından uzak.
Tonight, how much blood did you take? Tonight, tonight.
Hey hey hey. Asıl küreklere denizci. Hey. Asıl küreklere denizci. Hey. Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz valla. Marmara'mız güzel ama ben gerçekten şu anda dünyanın en güzel deniz manzarasına bakıyorum. Nazar değmesin, süpersiniz. Eyvallah, eksik olmayın. Heyecanımız hala devam ediyor. Her konser olduğu gibi bugün de başka tabii ki. Burada sizle buluştuğumuz için heyecanlıyız. Bu anı paylaştığımız için heyecanlıyız. Eyvallah, <laughs> eyvallah canlar. Şimdi biraz daha muhabbet ederiz. Herkes hazırsa biraz daha ısıtalım. Pendik. Hadi, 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 hadi. Gökyüzü görmüyor hep. Ne yapacağız şimdi bilmem. Bekleyin geldim işte buradayım, merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara. Dışarıda bir selam yollayayım buradan. Eyvallah, eyvallah. Elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Canlar eyvallah. Tek adımda girdaptan kaçmak, hey ne de zor ne de zor, hey ne de zor ne de zor, hey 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 hedefin yoksa girdaptan çıkmak, hey ne de zor ne de zor, Pendik ne de zor ne de zor. Ne de zor ne de zor, Pendik ne de zor ne de zor, hey hey ne de zor ne de zor. Kamera ve drone inşallah çekiyordur. Vallahi unutulmaz bir gece benim için. Bir minik mikro. Ama önce mikrofonunu geç, mikrofonunu geç, mikrofonunu geç, mikrofonunu geç. Yok zaman. Her şey bugün her şey yaşanan. Kızanır hep en son kalan. Baskın var baskın basana.
Evet arkadaşlar, burada da işte yine bir olay çıktı. Birisi sağa sola atladı. Polisler götürdü.
Gelmez rast, gelmez rast. Bu Pendik haydi. Gelsen gece sessiz baştan sıkı yanı yerli ha.
Üstüme iyilik, sağlık, alonsa. Yükselen ben değilim ben alçalan duvarlar. Plaka yerli var, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok. Kendini benim göre kendini benim yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri kanadını barıştırın acımadan aldın. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama. Şimdi bana baba güzeldi. Şimdi bana baba güzeldi. Şimdi bana baba. Hazır mıyız? Hadi. Duydum nokta son. Ben bunu bilemem aynı bok gibi gelir sana belki de aynı ton gibi değil gibi. Fark var. Seninle eli arasında büyük bir fark var. Yine senin aranda ince bir fark. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Herkese göz göze gelip kucaklaşmışım farz edin. Bakmaya çalışayım, biraz karanlıkta kaldı ama minik kardeşlerimiz var, kız kardeşlerimiz var. Hepinize sonsuz saygılar, sevgiler. Önümüzde bereket, huzur, sağlık dolu günler hep sizlerin bizlerin olsun. İnşallah tekrar tekrar görüşmek, böyle güzel günlerde buluşmak fırsat olur arkadaşlar. Şimdi yerli plaka diyoruz ve vedalaşıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. En kötü gecemiz, en kötü günümüz böyle olsun. Hazır mıyız?
Evet, Ceza konserinde kardeşimle yan yanayız.
Harika. Yerli plaka.
Plaka yerli bak, ve başı dertli var, eski hali yok ne olacak?
<laughs> Sırtı terli çok
Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. O zaman öpüyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, Ceza konseri sonrası konser bitti. Konserde karşı Melek Naz da vardı. Canım kardeşim. Evet, bizim ekip ben, Burcu, Elif ve Büşra. Burcu, sence konser nasıldı?
Aa, çok hayran
Mamlı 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 mamlı. Adam çok iyi ve çok hızlı söyledi. Konser 1 saat 20 dakika falan. Ama çok iyi söyledi adam ya. Adam Adam efso.
Adam çok iyi, canlı efsane.
Ama yani Ceza'nın halk konserlerine düşmesi de beni üzdü. Çünkü çok fazla ama çok fazla halk konseri veriyor.
Saçmalama. Bak hayır. Halk konserini kim yapar biliyor musun?
Her yere gidiyor yani.
Artık duayen olmuş, paraya ihtiyacı olmayan insanlar yapar.
Sefo gibiler de mesela. Sefo da çok halk konseri veriyor arada.
Yo, Sefo nerede verdi?
Ah Sefo.
Paralı.
Sonuç olarak arkadaşlar bu vlogu izlediğiniz için, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.